Merhabalar. Şekildeki gibi F1, F2 kuvvetlerinin yanında bir üçüncü kuvvet F3 de etki ediyormuş ve diyor ki K noktasından geçiyor arkadaş. Bu üç kuvvetin etkisinde K noktasından geçiyor. Üçüncü kuvvetin işte bitiş noktasının koordinatlarını istiyor. X ve Y koordinatını istiyor. F1 ile F2'nin bileşkesini buluvermek lazım. Hani şöyle de yapabiliriz. Sağ sol yukarı aşağı gibi. Bir F1'den sağa doğru 1, F2'den sağa doğru 1, 2 yapar gördüğünüz üzere. Bu yukarıya doğru 2, bu aşağıya doğru 3 yapar. 3'e 2, aşağıya doğru 1 kalır. Yani bizim bu tarafa doğru 2, bu tarafa doğru 1 olur. Bu ikisinin F1 ile F2'nin bileşkesi. K'dan geçebilmesi için hani buraya doğru ve buraya doğru birbirine eşit olacak şekilde mesela 1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3 olacak şekilde olması lazım ki şöyle K'dan ne yapabilsin? Geçiş yapabilsin. O zaman mesela A şıkkında eksi 2 yazıyor eksine. Bu ikiler birbirini götürür. Ama bu tarafa doğru gitmesi mümkün olmaz. Y ekseni üzerinde hareket eder. O zaman Aydın şıkkı doğru olmaz. B şıkkını denersek mesela bu tarafa doğru biz 3 alırsak 3 ile 2 birbirini götürürse buraya doğru 1 yapar. O zaman 2 alırsak y ekseninde şu 1 ile 2 birbirini götürür. Yukarıya doğru 1 yapar. Tam istediğimiz gibi olur. Bakın şöyle 1'e 1 çıkar ve K'nın olduğu yerden ne yapacaktır? Rahatlıkla geçebilecektir diyebilirim. İyi günler dilerim.